Aleyna Hanım merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki ben uzman psikolog, aile danışmanı Aleyna Yaman. Bahçeşehir Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun oldum. Daha sonrasında 9 Eylül Üniversitesi Aile ve Danışmanlığı bölümünde yüksek lisansımı tamamladım.
Bugün sizle biraz özel gereksinimli bireylerde kriz durumlarını konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Nedir özel gereksinimli bireylerde krizi nasıl tanımlayabiliriz?
Şimdi burada özel gereksinimli bireyin rutininin dışında, alışkanlıklarının dışında davrandığı birkaç durumu ele alabiliriz. Yani kriz anı dediğimizde illa bir öfke, saldırganlık ya da bir şeyleri yakıp yıkma durumu meydana gelmek zorunda değildir. Bazen de içe kapanma, kimseyle konuşmama, aşırı hassasiyet gibi durumlarla meydana gelebilir. Bu her bireyde değişkenlik gösteriyor diyebilirim. Bazıları etrafı karalamayı tercih eder, kapıları çarpmayı tercih eder, şiddete başvurur. Bazıları ise içine kapanır, ebeveynleriyle de çevresindeki kimseyle de konuşmamayı tercih eder. İki durumda da özel gereksinimli bireyde bir kriz meydana gelmiştir diyebiliriz.
O zaman biraz daha bu bireyin olağan davranışların dışına çıkması olarak tanımlamak mümkün mü?
Mümkün, evet.
Peki nedir? Başlıca sebepleri nedir bu krizlerin sebep olan durumlar?
Şimdi krizlerin başlıca sebeplerinde öncelikle tetikleyici olan bir durumun olduğunu biz görüyoruz. Yani burada mesela duyusal olarak aşırı hassasiyet göstermiş olabilir o birey. Yani görsel olarak, işitsel olarak ya da hareket eden çok fazla cisme maruz kalmış olabilir ve bunlardan tetiklenmiş olabilir. Veya bakım vereniyle ilgili, atıyorum bir bakıcısı varsa ya da ebeveyniyle ilgili bir sorun yaşamış olabilir ve bunu iletişimle aktaramıyor olabilir. Bunların yanı sıra okulda arkadaşlarıyla akran zorbalığı gibi bir durum yaşanıyor olabilir. Yani çeşitli iletişim problemleri diyebiliriz burada. Açlık, su isteğini, barınma isteğini tam olarak kendi ihtiyaçları doğrultusunda karşılayamıyor olabilir. Bunların hepsi bir krize sebep olabilir diyebilirim.
Kendini ifade edememe asıl temel sebep oluyor bu durumda.
Evet, evet.
Doğru mu anlıyorum? Peki bununla baş etmek için hem kendisi açısından hem de ebeveynleri açısından bu kriz durumlarıyla baş etmek için neler yapmalı? Nedir yöntemler?
Şimdi öncelikle ebeveynlerin sakin kalması gerekiyor. Çünkü burada şöyle bir durum var. Eğer siz o bireyin geçirdiği o öfkeden, o krizden korktuğunuzu belli ederseniz krizi tetiklemeye başlarsınız. O yüzden olabildiğince sakin ve yalın bir iletişim dili kurmamız gerekiyor. Özellikle öfke durumunda olan bir çocukla birlikteysek sade bir dil kullanmamız gerekiyor. Bununla birlikte en başta söylediğim gibi eğer belli başlı uyaranlara maruz kaldıysa ve bununla birlikte bir kriz durumu içine girdiyse o uyaranları etrafından kaldırmamız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Bir mesela atıyorum çok fazla ışık olan bir odada ve o ışık onu rahatsız ediyor ve bir kriz durumu gerçekleşiyor diyelim. O zaman birazcık daha loş bir ortama çocuğu çekebiliriz, bireyi çekebiliriz. Ona o duyularını rahatsız etmeyecek izole bir ortam oluşturabiliriz. Daha sonrasında yavaş yavaş onu yeniden eski bulunduğu ortama geri yerleştirebiliriz.
Peki sadece kriz anı değil, aslında bu özel gereksinimli bireylerde bu zaman zaman krizler genel bir strese de dönüşebiliyor. Bu stresle baş etmek için genel davranış tutumları neler olmalı?
Burada aslında çocuk yaşta bizim duygu düzenleme becerilerini öğretmemiz gerekiyor. Yani burada ne demek istiyorum? Biz bunun için çeşitli önerilerde bulunuyoruz. Yani burada bilişsel olarak mesela bizim çok sevdiğimiz bir ABC modeli vardır. Yani burada A bizim olayımız, B bu olaya karşı düşüncelerimiz ve C de duygusal olarak, davranışsal olarak verdiğimiz tepkiyi temsil ediyor. Bunu bilişsel bir aktivite olarak yazabilirler. Yani çocuk yaşta bunu bir alışkanlık haline getirebilirler. Aynı zamanda günlük tutmayı alışkanlık haline getirebilirler. Bunlar bizim istediğimiz bilişsel aktiviteler oluyor. Ama bunun yanı sıra bu bireylerde mutlaka bir hobi edinilmesini öneriyorum ben. Çünkü bir hobisi olan, bir uğraşı olan özel gereksinimli bireyler kendilerini bir konuda çok iyi ifade ettiklerini düşünebiliyorlar. Ve bu düşünce sonucunda da sosyal ortamda kendilerini daha ait hissediyorlar. Bununla birlikte spor aktiviteleri ve düzenli beslenme çok önemli. Özellikle omega 3 kaynaklı besinler ve bunun yanında fiziksel aktivitelere yönlendirmemiz gerekiyor. Bu üç kategoriyi gerçekleştirdiğimizde zaten duygu düzenleme becerilerini geliştirmiş oluyoruz ve bunun doğrultusunda da stresle baş etme konusunda aslında çok iyi yerlere geldiklerini görüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Peki tabii bu krize neden olabilen veya öfkeye neden olabilen davranışlar her zaman çocuk kaynaklı olmuyor. Bazen de dış etkenler kaynaklı durumlar gerçekleşebiliyor. Böyle durumlarda, anlık gelişen durumlarda neler yapılması gerekiyor, hangi yolları izlemeliyiz?
Şimdi mesela yakın zamandan örnek verecek olursam Covid-19 pandemisi bizim için aslında dışarıda gelişen bir kriz durumuydu ve bu özel gereksinimli bireyleri de oldukça etkiledi. Biz burada ne öneriyoruz? Şimdi ebeveynler tarafından ya da onun bakım verenleri tarafından olabildiğince güvenli hissetmeleri gerekiyor. Yani burada mesela bir ebeveynin çocuğuna evet ben seni olası bir işte Covid durumundan koruyabilirim. İşte başına bir şey gelirse ben senin yanındayım, ben buradayım gibi. Bu güveni ebeveynlerin olabildiğince vermesi gerekiyor. Onun dışında dışarıda bir kriz yaşandıktan sonra ne kadar çabuk aile rutinlerine dönerse o kadar özel gereksinimli bireyler için iyileşme süreci ya da iyi hissetme, iyi olma hali gelişiyor diyebilirim.
Hocam, özel gereksinimli birey ve annesinin kurduğu ilişki, özel gereksinimli olmayan birey ve annesinin ilişkisiyle aynı mıdır? Farklılıklar var mıdır?
Şimdi ilişki olarak tabii ki anne çocuk ilişkisi aynıdır ama iletişim olarak farklılıklar olduğundan bahsedebiliriz. Yani burada ne demek istiyorum? Aslında mesela işitme engelli bir çocuğu baz aldığımızda annesinin sesini duyamıyor. Ya da annesi o televizyona daldı diyelim, annesinin odaya geldiğini göremiyor. Ya burada iletişim kopuklukları meydana gelebiliyor. Ya da bazen ebeveynler tarafından özel gereksinimli çocuk durumu söz konusu olduğunda şöyle bir şey gelişebiliyor. Ebeveynde beklenti zinciri kopuyor. Yani çocuğum başarılı olmayacak zaten, çocuğum toplumda kabul görmeyecek zaten gibi olumsuz negatif düşüncelerle o çocukla iletişim sürdürdükleri için burada da iletişim normale göre birazcık daha farklılaşabiliyor diyebilirim.
Peki bu ebeveynlerde bu inkar devreye giriyor bu durumda.
Hı hı.
Bu durumda süreç nasıl ilerliyor inkar sürecinde?
Şimdi özel gereksinimli bireyin öncelikle tedavi süreci çok büyük oranda etkileniyor. Mesela otizmi ele aldığımızda şöyle bir şey söyleyebiliriz ki erken tedaviye başlandığında çok büyük gelişmeler biz gözlemleyebiliyoruz. Ama ebeveynler tarafından inkar devreye girdiğinde şimdi bir uzmandan yardım alma süreci gecikiyor, çocuğu kabul etme süreci gecikiyor, bu sefer iletişim dilleri bozuluyor, hane içindeki yaşamda huzursuzluklar başlıyor. Bunların hepsi de çocuğun aslında kriz anlarının artmasına, psikososyal gelişiminin yavaşlamasına, psikomotor becerilerinin yavaşlamasına sebep oluyor. Çocuk ebeveynleri tarafından kabul edildiğinde toplumda da daha fazla kabul edileceğine inanıyor zaten ve bu sebeple de psikososyal becerilerini hane içinde tamamlayıp aslında okula gittiğinde ya da arkadaş ortamına girdiğinde çok daha özgüvenli bir birey olarak var oluyor. Mesela bir tane çalışmadan bahsetmek istiyorum size. Bir işitsel engelli birey yaşıyor bir mahallede ve anne babasının talebi üzerine bireyin gittiği fırın, bakkal ve kırtasiye gibi sabit dükkanlarda kurs verilmeye başlanıyor. Yani 3 ay boyunca işaret dili öğretiliyor ve ama bu o bireye söylenmiyor. Daha sonra bir gün o birey çok rutin günlük hayatını yaşarken bakkala gidiyor, bir anda işaret diliyle teşekkür ediliyor, ne istediği soruluyor. İşte oradan fırına geçiyor, ekmeği işaret diliyle alıyor ve işte teşekkürler, hangi çeşit ekmek istersin gibi cevapları işaret diliyle veriyorlar. Böyle böyle çocuk bir bakıyor mahallesindeki bütün rutininde uğradığı dükkanlarda işaret dili bilen insanlar var. Ve sonrasında çocuğun ağlaması, sevinç çığlıkları o kadar dokunaklı bir şey ki aslında onların kabul görmeleri. Yani burada neyi görüyoruz? Ebeveyn kabulünü aslında o çocuğun rutin düzenindeki insanlara da yaymış. Yani bu kabulü yaymak, burada bir kabul çemberi oluşturmak çok önemli.
Aleyna Hocam, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.